Hoş geldiniz qweltix kanalına diyelim. Biliyorsunuz kış mevsimi geldi. Soğuklar, iş, güç derken benim bu motorun üstüne binmeye pek fırsatım olmadı. İşin açıkçası. Baktım bugün havada güzel. Yine öyle sıcak değil, biraz rüzgarlı ama yani güneşi gördüğüm an hemen aradım arkadaşları. Dedim çıkalım abi. Dedim çıkalım. Bayağıdır hem çıkamıyoruz hem gezemiyoruz. Hem de dedim şöyle bir video çekerim yine kendi çapımda amatörce de olsa. Dedim şöyle bir vlog tarzı yaparız dedim. Şöyle önce Ataköy'e gideceğim. Arkadaşın yanına. Ondan sonra büyük ihtimalle orada biraz durur muyuz bilmiyorum. Sonra sahile doğru giderim. O esnaları da çekerim. En sonunda sahilde oturup bir güzel çay keyfi yapacağız. Çay keyfi yaparken orada böyle ufak bir sohbet videosu artık bakarız yani, duruma göre şekilleneceğiz. Duruma göre şekillendireceğiz. Şimdi ben nereden gitsem gitmesem onu karar vermeye çalışıyorum. Sahilden doğru da gidebilirim. Ataköy'e gideceğim ama böyle gidelim. Evet, motor bu arada hala 1500 kilometrede. Bakıma bir kere girdim, daha girmedim. Çok sürmediğim için pek fırsat olmadı. Videonun görüntüsü, kalitesi nasıl hiç bilmiyorum. Şu anda zaten telefon da eski olduğu için yani görüntü kalitesi veyahut da net gözüküyor mu, gözükmüyor mu hiç bilmediğim için bunu ben de sizle birlikte <laughs> eve gidip editlerken videoyu fark edeceğim büyük ihtimalle. Neyse, sıkıntı yok. Ya maksat motora binip şöyle iki gezeyim edeyim diye yani işin açıkçası.
Telefon yer kapladığı için aynalara bakmak istiyorum ama telefon engellediği için şöyle birazcık aşağı eğiyorum kafamı. Hani o aşağı eğme muhabbeti o yüzden. Haberiniz olsun. <laughs> Desenize nereye geldik biz. Ah. Valla gençler, ben kaç yıldır motor sürüyorum. Yani ilk yanlış hatırlamıyorsam 2018'de ehliyetimi almıştım. 2015'te B sınıf ehliyetim vardı zaten. Motora heves ettim. Yazıldım, aldım. Bir tane Monniel'im vardı zaten, hala var. Belki satarım. Piyasa bir açılsın. Hep böyle sürüyordum, ediyordum. Hiç video çekmiyordum. Ekipmanım yok falan filan diye. Yani herkes ister yani böyle bir şey sonuçta, değil mi? Düşünsene yani. Zaten motorun üstüne biniyorsun yani. Anladın mı? Zaten bir yere gidiyorsun. O esnada da niye video çekmeyeyim? Ama ekipman yoktu. Bunu en fakir şekilde tamamladım. Gittim Trendyol'dan mı bir yerden 200-300 o zamanın parasıyla geçen senenin. Telefon tutacağı aldım. Telefonu da koydum üstüne. Olay bu yani. Sen polisler ne güzel motora biniyor ya. Şuradan bir gideyim bakayım ya. Bu yollar nereye gidiyordu? Ben hep unuttum ya. Önceden her bir sokağını bildiğim semti unutmuşum valla. Ama şey olarak baktığınızda mesela ben Zeytinburnu'nda oturuyorum. Yani Bakırköy, Ataköy. Bakırköy derken yani zaten Florya'ya kadar şeye bağlı Bakırköy'e, biliyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Merak edenleriniz vardır belki, bilmiyorum. Motorlu uzun yol yapma şansım olmadı. Dediğim gibi kış girdi, işe gidiyorum geliyorum falan. İmkan bulamadım. Yaz geliyor ama havalar ısınıyor, bakalım. Çalışmaktan fırsat bulabilirsek, biraz da cebe bir şey koyabilirsek, biliyorsunuz bunu yapmadan olmuyor hiçbir şey. Yani öyle bir yerlere gideceğim ya. Yapacağız yani, bunu halledeceğiz. Böyle bir şey olacak. Şuradan girsem ne oluyordu ya? Yol vardı ama şuradan gideceğim. Evet. Sahilden gelseydim de bu yoldan gelecektim zaten. Sinan Erdem burası zaten. Benim de gitmek istediğim yere geldim sayılır zaten. Şimdi arkadaşın yanına uğrarım. Böyle biraz otururuz ya da direkt çıkmayız ya. Biraz oturayım. Ondan sonra çıkarız sahile. Orada otururuz. Termosum var. Çayımı demledim sırtımda. Biraz öyle muhabbet ederiz. Bu arada böyle Ataköy kısmına geldim ya, bir tık daha soğuk ha Zeytinburnu'ndan. <laughs> Evet. Geniş açı abi, böyle çok geniş açılı bir şey lazım. Böyle aksiyon kameraları aklımda şey var. Mesela DJI Osmo var. Beşincisi çıkmış ama bilmiyorum, çok para vermeden düşük bütçeli. 3 de işimi görür aslında ya. 3 de işimi görür. Şöyle aksiyon kamerası alsam mesela bu telefonun geniş açısından daha iyi midir geniş açısı? Onu bakıyorum, araştırıyorum ama böyle aksiyon kamerasında bilgi sahibi olanlar böyle yorumlarda bana bilgi verebilirse çok sevinirim. Facebook'ta da zaten grup kurmuştum. Oraya da katılabilirsiniz. Açıklama kısmına eklerim. Şimdi ben gelmek istediğim yere geldim. Burada videoyu durduracağım. Büyük ihtimalle. Ana. Lan burada güvenlik kulübesi vardı. Allah Allah. Kaldırmışlar bunu galiba. Burayı ne yapmışlar ya? Yıkmışlar yine. Ha burada. Tamam buldum. Aha da buldum bizimkini. Ha bizimkinin de motoru bu. Ay, göremiyorum ki. Kameradan. Şöyle bir gidelim. Allah. Niye uğraşıyorum ki? Hah. Şöyle park edelim. Bismillah. Hah. Mekana geldik. Lan! Ne diyorsun ya? Birader. YouTube'a atıyorum lan seni. Ha video çekiyorum. <laughs> Neyse gençler, burada durduruyorum ben videoyu. Bu da ağır. <laughs> Haydi bakalım. Ya hak. Sen git önden, ben geleyim. Unuttum buraları. Hadi. Evet gençler. Burada durduk, biraz sohbet. Bayağıdır görmedim. Abileri, arkadaşları gördük. Bir çayımızı içtik. Şimdi Ataköy'den çıktık. Bakırköy'e doğru gidiyoruz.
Buranın yolları biraz kötü. Ben motoru arazi motoru ama yine de böyle hunharca kullanmak istemediğim için böyle çukurlarda falan dikkat ediyorum. Bakalım yazın belki şöyle bir yerlere gitme şansı olur da şöyle bir araziye çıkacağım ama ya onun da videosunu çekeceğim. <laughs> Test edesim var. Evet. Diğer arkadaşı da aradık, Onur'u. O da sahile doğru gidecek. Bakın az önce demiştim ya şuradan girsem diye. Sitenin içinden de yol var. Bak az önce gelirkenki yola çıktık. Kardeş, ne yaparsın be ya? Motorun güzelmiş, yeni mi aldın? Çekiyorum tabi. Aha. Işık yandı. Motorun ne kadar yaktığını da hesaplayamadım orada ya. Bu motordan olan arkadaşlar varsa yorumlarda bir söyleyebilir mi ya? 100 kilometrede ne kadar yaktığını. Bak bizimki yanlış yola giriyordu az daha. Buradan değil, köprü altından sonra yukarı çıkacaksın. Canım kardeşim benim. Bayağıdır gelmeyen benim. Yolları bilmeyen o. Soldan gitsek de olur. Ya hiç fark etmiyor. Aynı yola çıkıyor ama şöyle bir gidelim. Bakalım en son Bakırköy'de sahilde o sahil kısmına doğru motorla sokmuyorlardı ama sokmasalar da fark etmez. Duruma göre bakarız, motoru bırakırız, ederiz işte. Bakarız yani. Bizim genelde sahilde takıldığımız bölge burası. Bakalım buradan mı girecek, ileriden mi? Buradan giriyoruz. Kanka! Girdik ama.
Ya niye oraya gitti ki bu ya? En son sahile motorla girdiğinizde ceza falan vardı ama bilmiyorum. Neyse. Ben Gökhan'ı takip ediyorum <laughs> abi. Mesuliyet kabul etmiyorum. Neyse, çok da kafaya takmamak lazım ama. Şöyle bir tane bank bulursak oturmak lazım işte. Bu en uca mı gitmeyi planlıyor? Anlamadım ki ben bunu. Neyse gidelim bakalım. Zaten evimizin olduğu kısım bu kısım. Oğlum buralara oturak daha nereye gitmeyi planlıyorsun? Sandalyemiz yok. Tamam. Ha? Tamam işte burada duralım. Bura iyidir. Ah. Evet. Klasik. Yine her zamanki gibi. Bakırköy sahiline geldik kardeş. Zaten başka bir yere gidebildiğimiz yok.
Niye? Gidiyoruz.
Bu niye ötüyor lan?
He?
Bu niye ötüyor?
Korumaya alıyor kendini.
Ha, neydi bu RKS? Frekçiye 150 mi? Çantalı geliyor ha. Artık bu çantalısı satılmıyor ha. Normali satılıyor.
Satılmıyor. Bu kampanya var zaten.
Aynen.
Demirli çanta satılmıyor.
Aynen. Nereye oturalım? Güneş bizi yakmaz ama rahatsız olur muyuz bilmiyorum.
Ya yok ya, ne yapacak?
İyi. Buraya mı oturalım? İyi tamam. Evet gençler. Biraz oturalım artık. Evet dostlar. Sahile geldik, sohbetimizi yaptık. Biraz çekmedim. Benim motor burada. Bu Gökhan'ın motoru. Şöyle gün batımı var. Bu da Onur'un motoru. Evet, çayımızı içtik. Sohbetimizi yaptık. Büyük ihtimalle birazdan gideriz. Şöyle hatta motorun önünden de bir poz mu versem, ne yapsam? Şöyle geleyim. Ha.
Evet. Bu şekilde biraz sohbet yaptık. Böyle kısa bir video oldu. Buradaki sohbetleri kayda almadım ama bayağı bir sohbet ettik. Gençler! Gençler! Şöyle bir bakın lan kameraya. Kapanış yapıyorum. <laughs> Şöyle bir gün batımını göstereyim son kez. Herkes motorlarına biniyor. Artık eve dönüş, birazdan kapanış. Biz hala telefonla çekim yapalım. Böyle bir motoru da göstereyim. Vay! Onur Reis el salla. <laughs> Haydi bakalım. Zaten ev yakın. Tamam, ben direkt eve geçiyorum. Sen otele gidiyorsun. Sen benzinle uğruyorsun. Ben direkt eve geçiyorum. Haydi bakalım. Bismillah. Bayağı çay içtik be. Bayağı bayağı çay içtim. Vallahi içim dışım çay oldu. Evet. Haydi bakalım. Haydi gidelim. Ah. Bu kamera aparatını takarken biraz yamuk takmışım. Yani telefonum bir tık sola doğru çekim yapıyor. Ama yapacak bir şey yok. Şu vizörü indireyim. Ah. Yarım vizör. Bunlar da arkadan geliyor. Gelsinler bakalım. Selamlaştık. Herkes kendi yoluna. Gökhan geliyor. O da şu benzinliğe girer büyük ihtimalle. Ben direkt devam edeyim abi. Videonun sonuna yaklaşıyoruz. Şöyle bir gün batımıyla birlikte. Yani yine böyle bir güzel bir video oldu ya bence. Çok gezemesek de. <laughs> Oturduk.
Yaz için şöyle biraz havadan sudan muhabbet ettik. Yazın ne yaparız ederiz, hani nerelere gideriz. Öyle muhabbetlerimizi yaptık. Büyük ihtimalle Kocaeli, böyle Şile, Kocaeli, Sakarya kısımlarına gideriz. Ben Sakaryalıyım zaten. Öyle onları konuştuk işte. Motora benim mesela çanta almam lazım. Öyle havadan sudan muhabbetlerimizi yaptık. Onları kayda almadım. Şöyle bir özet geçeyim dedim. Durum bu. Kendi evime geldim sayılır zaten. Bakalım bunu kurgulamasına üşenmezsem ne zaman atarım bilmiyorum artık. Onun için bir şey diyemiyorum. Yani elimden geldiğince video çekeceğim. Hem işten güçten pek fırsat da kalmıyor ama beni izleyip destek olduğunuz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz, destek gösterebilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Buraya da gireceğiz. Şu arabayı biraz öne aldıracağım. Ondan sonra girebileceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.